Evet, çiçek ekmek için de malzemelerimizi hazırladık. Ee, ben hemen çiçek ekmek için gerekli olan malzemeleri sayayım. Ee, bir paket kuru maya, bir çay bardağı süt, bir su bardağı su, bir tatlı kaşığı toz şeker, tuz, iki yemek kaşığı sıvı yağ, dört buçuk su bardağı un, üzeri için ise bir adet yumurta sarısı, e, susam ve çörek otu. Bu tamamen e, sizin damak zevkinize uygun olarak ayarlayabileceğiniz, çörek otu sevmiyorsanız susam da kullanabilirsiniz. Şimdi şuradan bir yoğurma kabımı. Serpil, bu kap pis. Yıkanmamıştı ama hayatım. <laughs> Yanlışlıkla. İstemiyorum böyle yanlış. <laughs> Ellerimi yıkayayım. Olabilir, olabilir. Mutfakta çareler tükenmez. Ma- mak- Makineye de suç atıyoruz hemen. Evet efendim, bugün ilk tarifimiz çiçek ekmek olacak. Bir de Ramazan konsepti hazırlıyoruz efendim biz. İnanılmaz keyifli bir Ramazan konsepti sizi bekliyor. İlk hafta neler mi yapacağız? Birazdan hepsinden bahsedeceğim. Ben sabahın yedisinden beri gülüyorum efendim. Karnıma böyle kramplar girdi artık. Çok güzel bir konseptle karşınızda olacağız. Hiç kafa sallama Serpil. Hiç kafa sallama. E, itiraz istemiyorum. <laughs> Evet efendim. Sütümüz ılık. Ilık sütümüzü ekliyoruz. Ilık suyumuzu ekliyoruz. Bu aşamada şekerle birlikte burada şöyle birleştiriyoruz efendim. Şekerden sonra da kuru mayamızı koyuyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Burada istediğimiz şey mayanın bir tık daha aktifleşmesini sağlıyor olabilmek. Tuz ve unu en son aşamada vereceğiz. Bir adet de yumurta. Neydi Adnan Bey'e kırayım derken? <laughs> Kabuğuyla. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim işte budur. Şak diye düştü vallahi. Buyurun efendim. Böyle güzelce hepsini harmanlıyorum efendim. Sonrasında şöyle unumu yavaştan veriyorum. Yine Bismillah deyip bol bereketli olsun. Önümüz Ramazan, çok heyecanlıyız. Öyle güzel tarifler, öyle güzel konseptler hazırlıyoruz ki inanın çok keyif alacağınız bir e, otuz günlük menü çıkartıyoruz. otuz gün, yirmi gün olacak bizim gerçi. Evet, şöyle güzelce harmanlıyoruz. Yumuşak kıvamda bir hamur yoğuracağız. Birazdan da konuğumu şarkıyla alacağım. Biraz bir toparlayalım hamurumuzu. Evet. Bakın efendim, hiç birden unu vermiyoruz. Artık e, pidelere geçeceğiz. Ramazan'a özel bütün lezzetler bizim mutfağımızda olacak. Bütün püf noktaları zaten size bir buçuk iki aydır veriyoruz efendim, paylaşıyoruz. O yüzden hiç sıkıntı yaşamayacaksınız. Evde ekmek yoğurmayan, hamur yapmayan kalmayacak. Değil mi?
Kalmayacak, evet. Biz yapacağız her gün.
Hazır mısın Ramazan'a?
Hazırım.
Bozacı mı dersiniz efendim, şerbetçi mi dersiniz, macuncu mu dersiniz, hepsini Serpil'de <laughs> uygulayacağız. Sürpriz. Bunlar hepsi sürpriz.
Nermin aramızda kalsın dedim.
Aramızda kalmayacak, izleyicilerimiz bilmeli ve nelerle karşılaşacaklarını görmeliler efendim.
Aramızda.
Çok güzel, çok keyifli, çok harika bir ortam olacak burası. Sizler için çalışıyoruz efendim. Sizler pandemide evde otururken hiç canınız sıkılmayacak. Hiç canınız sıkılmayacak. Biz varız çünkü.
Hı hı.
Kız bu ne?
Allah'ımıza bir şükür.
Hamur gelmiş. <clears throat> Sen bana iki gündür suikast mı koy yapıyorsun? Acı biberler falan.
Ben sana kıyar mıyım ayol? Ha, söyle, kıyar mıyım?
Vallahi kıyıyorsun gibime geliyor birazcık bir.
Yo yo. Sen bütün gündür sabah üç saattir, üç saattir minimum.
Bütün... <laughs> Bak Mustafa abim de şahit.
Bakmadın mı? Nermin bakmadın da hadi.
Bakıyor bakıyor Serpil'cim bana.
E, bak, baktım, baktım acı değil, doğradım mis gibi.
Kısmet kısmet. Vallahi Allah'tan ya gidiyordum abi.
Yo ama suyunu ilk ben yetiştirdim, koştum.
Evet efendim, hamurumuzu yoğurduk. Şöyle göstereyim. Yine yumuşak bir kıvamda hamur yoğurduk. Evet efendim, gördüğünüz üzere e, bezelerimizi hazırladık. Şöyle bir pişirme kağıdımız vardı. Üzerine un serptik. Serpil pişirme kağıdını biraz fazla bulmuş galiba. Şöyle yapımcım bak bu nedir ya?
Deme deme şimdi Yüksel Bey.
Buradan biraz daha yapsam bak Yüksel Bey kızacak. Haklı adamcağız. Bu nedir kız? Bu nedir da?
Allah'a ısmarladık efendim. <laughs> Öpüyorum sizi, ben gidiyorum.
<laughs> Bu pişirme kağıdını bol buldun galiba.
Yani o ne olur aceleden biraz fazla kesmiş olabilirim Nermin.
Tamam. <laughs> Her şeye bahane bulma, doğru. <laughs> Kıyamam ben ona.
Direkt beni bırakıyor, yemin ederim. Herkes
Şimdi şöyle aralıklı koyacağız. Böyle aralıklı. Bunlar kabaracak çünkü. Bence çok yapıştırmayalım.
yapıştırır omuz omuza.
Çok yapıştırırsak şey kabar, kabaramaz.
Bu papatya şeklinde olan
Kapı.
Evet evet, o papatya ekmek olacak.
ekmekler gibi mi olacak?
O yüzden çok yapıştırmayalım ya. Çok güzel kabarıyor çünkü bu.
Tamam sen bilirsin.
Bak aman Allah nasıl güzel oldu. Maşallah subhanallah. Çok seviyoruz hamur işini.
Kesinlikle.
Ee, bizim kültürümüzde hamur yani ne yapalım
Ben seviyoruz.
Aynen öyle.
efendim yani.
Sabah böreğini yiyeceksin.
Ta, ta, tabii canım.
Güne merhaba diyeceksin. Neymiş o cornflakes falan.
Aynen öyle.
Hiç bize uymaz.
Şimdi yani ekmek olmadan sofraya oturamıyoruz.
Benimle aynı şeyleri düşünüyor.
Ekmek yani kahvaltıda olsun. Ben o ekmeği göreceğim masada.
Kesinlikle ya.
Yani isterseniz masada kuzu olsun ama yine ekmek,
Hani bazı insanlar güne kahve içip kahvaltı etmeden başlıyor ya. Ben şaşırıyorum ya. Nasıl olur diyorum yani.
değil mi?
Nermin.
Evet, üzerine şöyle yumurta sarımızı güzelce sürüyoruz efendim. Birkaç damla yağ da damlatabilirsiniz parlak olması adına.
Aman ya Rabbim. Ee, birazdan Bahtiyar Bey'i de mutfağa sokacağız. Madem duyduk mutfakla arası iyi.
Evet.
Buradan Melike Hanım da bizi izliyordur. Ona da selamlarımızı gönderelim.
Ee, şeyi bile öğre- annem kızacak bana şimdi ama şeyi bile öğretti Melike bana. Bulaşık e, makinesini toplamayı.
Ha? Önemli olan o tabii.
<laughs> Şu pandemide özellikle yani artık yardımcı olmalıyız. Çünkü üç öğün yemek yap, bulaşık yıka e, çok zor.
Kesinlikle. Tabii. Bak nasıl güzel. Bak işte eş dediğin böyle olmalı.
Gerçekten yardım etmeliyiz ya.
Çünkü yorulmuş.
Buradan bütün <laughs> erkeklere sesleniyorum yani.
Bak ne diyor? Heh, evet mesajımızı alalım.
Hele bir de çocuk varsa
Heh, mesajımızı alalım.
o bitirimle uğraşmak da çok zor oluyor.
Beylere gönderelim mesaj.
Çok da zor bir şey değilmiş yani bulaşık arkadaşlar.
Heh. Heh, heh.
<laughs> Siz bilirsiniz gene yani benim üstüme yıkmayın olayı ama.
Bahtiyar sen ne yaptın deyip birazdan sosyal medyada linç kampanyası.
<laughs> Bütün Türkiye ayağa kalk.
Erkekler yok ama haklı gerçekten.
Yani ne bileyim ya yardımcı olmalıyız.
Kadınları e, başımızın tacı olarak görüp e, onların da yorulduğunu ve gerçekten e, hani hep diyoruz ya ne yapıyorsun ki evde? Ne yaptıklarını gördüler pandemide beyler.
Kesin. Aynen öyle.
<laughs> Ne yapıyorsunuz ki deyip küçümsediğimiz hanımlar neler yapmıyormuş ki.
Ee, Ev hanımların en büyük mesuliyeti bence mesela hani çocukları büyütüyorlar, bir birey yetiştiriyorlar.
Tabii.
Onun kişiliğini, karakterini, her şeyini belirleyici olan bir kelimeleri bile belirleyici oluyor.
Tabii.
O yüzden en büyük görev onların aslında yani.
Tabii. Allah'ım nasıl güzel gözüküyor, bakar mısınız ya Rabbim maşallah. Çiçek ekmeğimiz tam böyle iftar sofralarını süsleyecek bir ekmek oldu.
Çiçek oldu.
Kahvaltıda alacaksın bunu sıcak sıcak.
İçine tereyağı, çökelek, mis.
Arasına tereyağı, salça. Oh.
Nermin, benimle aynı şeyleri konuşan bir konuğumuz var, fark ettin mi?
Evet, evet fark
<laughs>
Aynı şeydeyiz.
ettim.
Kesinlikle.
Evet efendim, gördüğünüz üzere çiçek ekmeğimiz hazır. Gerçekten çok şeker ve renkli gözüküyor. Şimdi ise önceden ısıtmış olduğumuz yüz doksan derecelik fırına veriyoruz. Dilerseniz kasenin altında bir miktar su koyun fırınınıza. E, ekmek e, buharlı ortamı seven e, bir nimet olduğu için mutlaka o içine böyle bir su koyun ki böyle buharıyla güzelce pişsin. Şimdi biz fırına gidiyoruz. Bakar mısınız?
Ben su koyuyorum.
Çok güzel gözüküyor. Tamam, teşekkür ederiz. Zemine bu şekilde suyumuzu koyuyoruz. Tabii ısıya dayanıklı bir kap tercih ederseniz. Burada böyle güzelce pişsin. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Efsane. Bakar mısınız efendim nasıl güzel kızarmış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.